Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm onuncu sınıf öğrencilerime selam olsun hocam. Biliyorsunuz cumartesi günü, bugün pazartesi, cumartesi günü bir yazılı provası attım. Bomba. Bugün de full tekrar yapacağız. Evet, nokta atış full tekrar hocam. İkinci sınavınızda, birinci dönem ikinci yazılınızda ne çıkacaksa onu konuşacağız. Şiirse şiir, tamlamaysa tamlama, eksiksiz gideceğiz. İçiniz rahat olsun. Ama yetmeyecek. Hafta içinde videolar devam edecek. E o zaman arkamıza yaslanalım. Haydi yüz almanız için ne gerekiyorsa yapmaya devam ediyoruz. Gelsin. Evet, haydi başlayalım hocam. Her saniye önemli. Yalnız sınav odaklı gidelim. Gereksiz bilgilerle işimiz yok. Çöp örneklerle işimiz yok. Hadi bomba gibi gidelim hocam. Ne diyor? İslamiyet'in kabulünden önceki şiir anlayışı. Koşuk, sagu, sav, destan nazım biçimlerine rastlanacak o dönemde. Evet, koşuk, sagu, sav, destan. Bitti. Kosasades. Hmm, şu an buldum vallahi. Koşuk, sagu, sav, destan. Yani Kosasades fena değilmiş ya. Kosasades. Evet, Kosasades. Hiç fena değil İslamiyet öncesi. Şu an çıktı, yapacak bir şey yok. Dörtlük nazım birimi ve hece ölçüsü. Dört. Kocaman bir dört yazdım. Dörtlük nazım birimi, hece ölçüsü olmazsa olmazlar arasında. Dil yabancı etkilerden uzak. E bir zahmet. E bir zahmet. Ya İslamiyet'in kabulünden önceki dönem ya. Kimle savaş yapacağız? Kimle ticarete gireceğiz? Kimle ne yapacağız ki? Yabancı dillerin etkisine girelim Allah aşkına. Ha, İslamiyet'i kabul edince de artık Arapçanın etkisi altına giriyoruz değil mi? Aman dikkat. Peki, dil yabancı etkilerden uzak, cepte aşk, kahramanlık, doğa, ölüm. Konuyu çok rahat yazabilirsiniz kafanıza göre. Ucu açık çünkü onun, ama yine de doğa ve aşk sanki bu ikisi olmazsa olmazlar arasında. Çok iyi gidiyoruz. Güzel başladık. İslamiyet öncesi için Kosasades dedik. Kosasades cepte kalsın bir ve dörtlük hece. Bitti. Unutma demişiz. Aşk, kahramanlık ve doğa konuları koşuklarda işlenirken ölüm konusu sagularda ele alınır. Yani orada koşuk, sagu, sav, destan yazdık. Hepsi bu konuları ele almayacak tabii ki. Sagular ölüm konusunu aman dikkat daha doğru ifadeyle temasını fazlaca ele alıyor olacak. İslamiyet öncesindeki savlar günümüzdeki atasözleri olarak da bilinecek, cebinizde kalsın. Yani doğa varsa, aşk varsa koşuk, ölüm varsa sagu, atasözü, özdeyiş niteliğinde sözler varsa onu da sav olarak adlandırıyoruz. İçiniz çok rahat olsun. İşte örnek. Ne diyor? Öpkem kelip ogradım. Arslanlayı kökledim. Bu ne Allah'ını seversen? Öfkelenip dışarı çıktım diyor. Aslan gibi kükredim. Yiğitler başını doğradım. Şimdi beni kim tutabilir? Şimdi kahramanlık temasının ele alındığı bu şiir bir koşuk örneği arkadaşlar. Atlar başını togradım. Emdi beni kim tutar? Eyvallah hocam. Yedili hece ölçüsüne yer verilmiştir. Şimdi yedili hece ölçüsüne yer verilmiş ama uymak zorunda mı? Çoğunlukla evet, ama uyulmadığı şiirlerde olabilir. Bazen sekizle başlar, bazen yedi ile başlar, sekize döner falan. Sıkıntı değil. O tamamen şiirin gidişine göre yapılacak şeyler arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Yani yedili hece ölçüsü geneldir koşmalarda. Genel olarak kullanılır. Cepte dura ama zorunlu değil. Yine de ben kahramanlık, bakın dikkat, bunlar çok önemli. Acelemiz yok ama biraz daha seri anlatmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Çünkü her saniye önemli. Bu elli altmış dakikaya çıkarmaya gerek yok videoyu, o yüzden.
Kahramanlık cepte, doğa kesinlikle cepte. Yazamadım. Doğa, aşk. Bunları görürseniz koşuk olma ihtimalini lütfen düşünün, olur mu verilen metnin? Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ödlek öcünü aldı mı? Emdi ürek yırtılır. Şimdi bu çok klişe değil mi? Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Artık yürek yırtılır. Ölüm var, kalım var, ağlama sızlama var. Bu bir sagu örneğidir arkadaşlar. Ölüm teması cepte olduğu için. E yedili hece ölçüsü kullanılmış. E koşukta da onu kullanıyoruz. Demek ki hece ölçüsü belirleyici bir unsur değil. Buradan bunu çıkarıyoruz. Yani yedi ise kesin şu diyemiyoruz. En azından İslamiyet öncesi için, tamam. O yüzden sizin burada bilmeniz, yapmanız gereken arkadaşlar konuyla hareket etmeniz. Ölüm varsa sagu hocam, yoksa aşk, doğa vesaire koşuğa yapıştırıyorsunuz. Ey Yusuf, gereken doğru sözü söyle, gereksiz söz gizle, zarar dokunan. İslamiyet'in kabulünden hemen sonraki, kabul ettik hemen sonra, bir gün sonraki. Geçiş döneminin ürünü olan Kutadgu Bilig'den alınan bu beyitler yukarıdaki koşuk ve sagudan farklı olarak dörtlük değil, beyit nazım birimiyle kaleme alınmış ve hece değil aruz ölçüsüyle yazılmış. Demek ki İslamiyet öncesi, İslamiyet'in hani koşuk sagu demiştik ya, İslamiyet öncesi İslamiyet'in kabulünden hemen sonrakinden ufak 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 farklılaşacak, ayrışacak arkadaşlar. E o zaman ayrışsın ve halk edebiyatı artık gündeme gelsin. Halk edebiyatı şiir anlayışı. Anonim, aşık ve tasavvuf olmak üzere üç bölüme ayırıyoruz. Anonim, aşık, tasavvuf. Anonim, aşık, tasavvuf. Dörtlük nazım birimi var. Eyvallah. Hece ölçüsü var. Olmazsa olmazlar arasında. Dil, yabancı dil, etkilerden, dillerden tabii ki uzak canım. Böyle bir şey olmaz henüz. Nerede olacak? Divanda olacak yavaş yavaş. Genellikle yarım uyak kullanılır. Bakın dikkat, tekrar üç bölümden oluşuyor. Anonim aşık. Tekke eyvallah. Dörtlük nazım birimi kullanılıyor. Yarım uyak kullanılıyor. Lütfen cepte kalsın. E aşk, doğa, kahramanlık vesaire. Bakın. Söyleyeni belli olmayan türküdür, ninnidir. Bunlar anonim halk edebiyatına. Söyleyeni belli olan koşmadır, semaidir, varsağıdır. Bunlar aşık tarzı halk edebiyatına. Allah'ı övmek ve ona yakarmak üzere yazılan eserleri ise ilahi nefes çatıyı olarak alıp tekke, tasavvufi halk edebiyatına atacağız arkadaşlar, cepte dursun. Halk edebiyatında en önemli unsurlardan bir tanesi ezgidir. Ezgi, ezgi olmazsa olmaz. Ezgisiz halk edebiyatı bir hiçtir. Net. Yani bir musiki olacak ya, bir müzikalite olacak, yapmayın. Koşma on birli. Bakın aşık edebiyatında koşma on birli. Semai ve varsağı sekizli. Bakın bu sefer sekizi on bir yuvarlak için almaya başladım. Çünkü artık bunlar belirleyici olacak. İslamiyet öncesinde saguyu, koşuyu vesaireyi tahmin ederken çok belirleyici değildi aslında hece ölçüsü. Biraz konuyla gidiyorduk ama aşık tarzı halk edebiyatına geldiğimiz zaman artık belirleyici. on birli hece ölçüsü mü? yüzde yüz koşuk. sekizli mi? yüzde yüz semai. Ama bu sekizli Ölçüyle yazılmış şiirin içerisinde bire, behey, hey gibi ifadeler varsa varsa. Tamam, çok net. Aşık edebiyatında güzellikleri işleyen şiirleri güzelleme, yiğitlikten söz edenleri koçaklama, insanı ve toplumun aksayan yönlerini anlatan şiirleri taşlama, bir kimsenin ölümünden duyulan üzüntüyü dile getirmek için kullanılan, yazılan şiirlere ise ağıt adı verilir. Hem koşmanın hem de semainin türleridir, cebinizde kalsın. Tamam, hiçbir sıkıntınız olmasın. Örnek metin geliyor. Vara vara vardım ol kara taşa, hasret ettin beni kavim kardeşa. Sebep ne gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Bakın burada koşma nazım biçimi dikkat çekiyor Karacaoğlu'na ait bu şiirde. Nazım birimi dörtlük tabii ki. on bir hece ölçüsü kullanılmış, düz uyak düzenine ve sade bir dile sahip. Daha ne olsun ya? Yani bunları söylemeniz önemli arkadaşlar. Sınavınızda gelme ihtimali var bunların da. Sadece anlam soruları beklemeyin. Hani yayınlanan örnek sorulara baktığımızda sadece anlam odaklı bir görüntü çizilse de isim tamlamaları dışında. Şimdi nihayetinde M E B'in hazırlayacağı bir sınav olmadığı için okullar hazırlayacak, hocalarımız hazırlayacak, bizler hazırlayacağız. Doğal olarak her okul kendince eklediği konuları, işlediği şeyleri vesaireleri katacak şiire, şey sınava. Yani sınavda olası bir şiir örneği verip oradan yürümeniz istenebilir. İlla işte konusu nedir, teması nedir, her zaman anlamsal soru beklemeyin. Olası bir teknik soru için şu an zaten hazırlık yapıyoruz, tamam. O yüzden her şey değişebilir, hazır olmak lazım, bu tekrar önemli. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Yunus Emre'ye ait bu bir ilahi biliyorsunuz. Dörtlük nazım birimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Nazım birimi arkadaşlar, bakın nazım birimi şuradaki birden aklınızda kalacak. Sayısını söylüyor, dize sayısını. Nazım birimi bu. Saydım dörtlük. Hece ölçüsüne bakacağınız zamansa şunu yapmayın. Aşkın aldı benden beni. Böyle gitme, bu ilkokul üç. Aşkın aldı, bu ne abi? Ünlüleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bitti bu. Kaç tane ünlü varsa o kadar hece vardır. sekiz tane ünlü var, sekiz hece var. Bu kadar. Mani tipi uyak düzeni nedir hocam o? A, A, B, A. A, A, X, A da denir ama önemli değil. A, A, B, A. Mani tipi uyaktır, unutmayın. Sade bir dille yazıldığını da tekrar tekrar dile getirmiş olalım. Bunlar çok lazım olacak. Bunları lütfen bilelim, olur mu? Çok çok önemli. Divan edebiyatı şiir anlayışı. Gelin tekrarımız devam etsin. Divan edebiyatı demek ağır dil demek. Ağır ağır. Anlaşılması güç dil demek. Çünkü artık İslamiyet'in etkisiyle Arapça kelimeler de dilimize girecek. Yavaş yavaş etkileşim artacak. Farsça kelimeler de ne yapacak? Dilimize girecek arkadaşlar. Devam. Beyit nazım birimi ve aruz ölçüsü. Artık olay değişiyor. Ağır dile bir de beyit ekleniyor. Oysa halk şiirinde dörtlük vardı. Tüm bunlara aruz ekleniyor. Oysa halk şiirinde hece ölçüsü vardı. Hece ölçüsü milli ölçümüz biliyorsunuz. Aruz ölçüsü ise İran edebiyatından yavaş yavaş edebiyatımıza gelecek. Genellikle zengin uyak kullanılıyor. Aman dikkat, oysa halk edebiyatında yarım uyak vardı. Aşk, şarap, doğa gibi konular işleniyor. Sanki konularda çok bir değişiklik olmamış. Biraz şarap eklenmiş gibi sanki. Gaz, gazel, Kaz, kazel diyecektim.
Gazel, kaside, mesnevi, rubai, tuyu, şarkı, bu ne Allah'ını seversen. Değişik değişik nazım şekilleri, nazım biçimleri girecek edebiyatımıza. Bütün değil, beyit güzelliği, yani bütün değil, parça güzelliği de çok çok önem taşıyacak. Parça güzelliği derseniz tam puan gelecek hocam. Şu an her şeyle konuşuyoruz divan edebiyatını. Bakın anahtar kelimeler bunlar. Ağır, beyit, aruz, zengin, parça güzelliği, parça bütünlüğü. Lütfen dikkat buna, tamam. Bu şehir İstanbul ki bir mislü behadır. Bir sengine yekpare acem mülkü fedadır. Bir gevheri yekpare iki bahr arasında hurşid-i cihanda bile tartılsa sezadır. Altında bu üstünde midir cenneti ala? El hak bu ne halet, bu ne hoş abu hevadır. Bu ne ahenktir. Nedir bu divan şiiri? Saçı başı böyle vallahi dağıttırır. Vallahi saçı başı dağıttırır. Devam. Neredeyiz hocam? Of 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 dikkat. Nedim'e ait bu kaside övgü maksadıyla yazılıyor. Beyit nazım biriminden ve aruz ölçüsünden yararlanılıyor. İlk beyit kendi içinde oyaklıyken sonraları B, A, C, A, D, A diye gidiyor. Yani bakın Behadır A, Fedadır A. Aynı kafiyelenişlere aynı harfleri veriyoruz. Sonra B, A bakın tekrar başa dönüyor. C, A kafiyeleniş tamamen bu arkadaşlar kasidede. Gazelde de böyle. A, A, B, A, C, A, D, A. Hatırlayın lütfen. Bunlar büyük önem taşıyor. Meclis-i Cem Kurulal'dan ola gelmiş elbet diye başlayan bir dörtlük var. Nedim'e ait bu şarkı dörtlüklerden oluşur. Bestelenmek için yazılmıştır ve tema vurgusu özellikle aşktır, cepte lütfen kalsın. Unutulmasın lütfen, çok önemli bir notumuz var burada, tarihi not. Şarkı divan şiirine Türklerin kazandırdığı bir nazım biçimi olarak giriyor. Sadece şarkı mı? Hayır tabii ki tuyu da. Şarkı ve tuyu lütfen cepte kalsın. Buraya kadar sıkıntımız yok arkadaşlar. Şiir odaklı gittik. Halk şiirini tüm ayrıntılarıyla konuştuk. Divan şiirini tüm ayrıntılarıyla konuştuk. Tabii biz konu anlatımlarımızı bu kitaptan yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kitap bir yıl boyunca kullanacağımız kitap, haberiniz olsun. Bu gördüğünüz P D F ise sadece hızlı özetler, full tekrar için hazırladığımız bir P D F'tir. Bunu buradan tekrar yaparak götüreceğiz ama tekrar söylüyorum, tüm anlatımlar bu kitabın içerisinde var. Bütün yazılı provaları vesaireleri sene sonuna kadar kullanacağımız kitap. İkinci senede, ikinci dönemde daha doğrusu kullanıyoruz, haberiniz olsun. Peki döndüm hocam buraya. İsim tamlamalarındayız. Evet evet. Belirtili, belirtisiz. Oba ne oluyor, ekran kendine gel. Bir yükselince herhalde kaldıramadı o sesi. Belirtili, belirtisiz ve zincirleme olmak üzere üç tane isim tamlaması türü var. Takısız isim tamlaması diye bir tamlama yok. Artık ona sıfat tamlaması diyoruz. Belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan eki yer alacak. Bakın tamlayan ve tamlanan değil. Tamlayan ve tamlanan eki yer alacak. Zaten tamlayan tamlanan var. Saatin kayışı gibi. Denizin dalgası gibi. Annemin sesi gibi. Tamam, cebinizde lütfen kalsın, önemli. Şimdi belirtili isim tamlamalarının birçok türü var, birçok özelliği var daha doğru ifadeyle. Mesela tamlayanla tamlananın yer değiştirdiğini görmek mümkün. Solmuştu çiçekleri saksının.
Saksının çiçekleri solmuştu demiyor da solmuştu çiçekleri saksının diyor. Saksının çiçekleri bir belirtili isim tamlamasıdır. Küçük bir yer değişikliği yapılmış tamlayan ve tamlanan arasında. Böyle gelebilir karşınıza. Bu durum belirtili isim tamlaması olduğu gerçeğini değiştirmiyor, tamam. O çok önemli değil. Yani yer değiştirmiş olduğu için belirtili değil de başka bir şey demiyoruz. Yine belirtili. Tamlayanla tamlanan arasında sözcük girebilir. Dersin uzun süresinden sıkıldım. Dersin süresi bir isim tamlamasıdır. Araya uzun süre gibi ne yaptı? Bir sıfat girdi. Başka bir şey de girebilir, fark etmez. Tamlayan da tamlanan da sıfat alabilir arkadaşlar. İkisi de alabiliyor. Eski köyün yeni yolu. Şimdi köyün yolu bir belirtili isim tamlaması. Nasıl köy? Eski. Nasıl yol? Yeni gibi. Hem tamlayan hem de tamlanan sıfat alabiliyor. Devam. Tamlayan düşebilir. Babamı çok severim. Benim babamı, değil mi? Benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların. Yani altı tane şahıs kullanıldığı müddetçe orada tamlayanın düşmüş belirtili isim tamlaması vardır arkadaşlar. Tamlayan eki olanlarının yerine bazı örneklerde danden kullanılabilir. Müzisyenlerden biri gelemedi. Müzisyenlerin biri demek istiyor. Yani ben oraya aslında ın in getirebiliyorum. E o zaman tamamdır. Burada tamlayan ın in düşmüş, yerine danden gelmiş. Yer değişikliği de yapabiliyorlar. Peki hocam burada sıkıntımız yok. Belirtili cepte. Belirtisize bakalım. Ha, burada belirtisiz isim tamlamasında sadece tamlanan ek alacak. Yani basit anlatımla gidersek ilk sözcük değil ikinci sözcüğümüz ek alacak. Nedir hocam? Suyun bardağı belirtiliyken su bardağı belirtisizdir. Telefonun şarjı belirtiliyken şarjı evet şarjı belirtiliyken telefon şarjı belirtisiz. Yemeğin masası belirtiliyken yemek masası belirtisiz isim tamlaması olarak dikkat çekiyor arkadaşlar. Var mı soru işaretim? Yok. Gayet net gidiyoruz. Beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz arkadaşlar. Videoları uzatmayı hiç sevmiyorum. Yani böyle kırk dakikalık genel tekrarlar, yetmiş dakikalık bilmem neler, bir saat otuz altı dakika yirmi beş saniyelik onuncu sınıf. Gerek yok ya, gerek yok. Sınavda ne çıkacaksa nokta atış tak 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 her şeyi veriyor muyuz? Evet, tüm ayrıntılarıyla. Ya bu kadar ayrıntılı olabilir ancak içiniz rahat olsun. Ama aralardaki gereksiz hikayelere değinmiyoruz. Gereksiz cümlelerle uzatmıyoruz. Tanımlarla işimiz yok. Tak tak. İçiniz rahat olsun. Net. Zincirleme isim tamlaması en az üç isimden oluşur. En az iki ismin tamlamasının bir araya gelmesi gerekir. Annemin teyzesinin kızı. Annemin teyzesi bir, teyzesinin kızı ikinci tamlama. İki isim tamlaması iç içe geçmiş mi? Adeta bir zincir görüntüsü olmuş mu? Evet hocam. Bu bir zincirleme isim tamlaması. Şeftali bahçelerinin kokusu. Şeftali bahçeleri belirtisiz mi? Evet. Bahçelerinin kokusu belirtili mi? Evet. İki isim tamlaması iç içe geçmiş mi? Evet hocam. E o zaman başka bir sorun kalmadı. Var mı problem? Yok hocam. Mis gibi gidiyoruz. Mis mis. Tamamdır.
Belirtili belirtisiz zincirleme. Son başlığımız destan olacak, efsane olacak. Bunu konuşacağız. Sonrasında yavaş yavaş yazılı provaları dikkat çekiyor. Zaman gelir. O dur, burada örnek varmış, bir tane daha örnek varmış. Ondan sonra bakarız. Neyse bir gelsin zaman, dur. Ben hemen destandan sonra da provaları şöyle bir gösterecektim size. Neyse. Dördüncü üniteye devam edelim. Destan efsane ünitesi. Destan türünün genel özellikleri. Bakın dikkat. Toplumların tarihinde iz bırakan, iz iz. Göç, savaş, kıtlık bitti. Göç, savaş, kıtlık. Bu doğal afet olur, başka bir şey olur, fark etmez. İz bırakması yeterli. Toplumun bünyesinde, zihninde iz bırakacak. Tamam, çok çok önemli. Destan için iz kelimesi çok iyi. Manzumdur. Biz destanları daha çok manzum olarak görüyoruz. Yani şiir gibidir, cepte kalsın. Olağanüstülükler var. Olağanüstülük olmazsa zaten olmaz. Olağanüstü durumlar söz konusu. Milli özellikler gösterir. Evet, Almanların destanı, Türklerin destanı, boşa mı sınıflandırıyoruz biz bunları? Hayır tabii ki. Zaman ve mekan unsurlarına ayrıntılı biçimde yer verilmezken zaman atlamaları görülür diyor. Eyvallah. İlgili olayın yaşanması yani çekirdek ve bunun yayılması yayılış ve tabii ki bunların bir araya getirilmesi yani derleme aşamaları dikkat çekiyor arkadaşlar. Lütfen unutulmasın. Yaşanması çekirdek, halk arasında dilden dile söylenmesi yayılış ve bunun yazıya geçirilmesi derleme olmak üzere üç bölümden oluştuğunu söylemek lazım. Evet, peki hocam her destan yazıya geçirilir mi? Hayır tabii ki. Cepte kalsın, her destan yazıya geçirilmez. Doğal destanlar ve yapay destanlar olmak üzere arkadaşlar destanları ikiye ayırdığımızda lütfen unutmayınız. Türklerin doğal destanlarına baktığımız zaman Alper Tunga ve şu evet, Sakaların, Oğuzkan ve Attila Hunların, Ergenekon ve Bozkurt Göktürklerin, Türeyiş ve Göç Uygurların gibi sıralayabiliriz. Bunlar biliyorsunuz üç aşamayı da geçirenler, yani yazarı belli olmayanlar. Ama yapay destanlara bakıyorsunuz, Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı Çanakkale şehitlerine, işte Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda gibi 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 onlarca örnek verilebilir. Bunlar da yazarı belli olan, yazanı bilinen destanlar arkadaşlar. Diğer ulusların destanlarını ise şöyle bir okumanızda büyük fayda görüyoruz. Örnek metnimiz var, bakın burada bir destan metni var. İran destanı Şehname'den alınan bu parçada olaylara ağırlık verilmiş ve olağanüstülüklerden yararlanılmış. Destanlarda olayların manzum biçimde aktarılması ise esas olarak karşımıza gelecek. Bakın burada da gayet güzel bir örnek verilmiş arkadaşlar. Gel isterseniz efsanede konuşalım artık yavaş yavaş bitsin. Provalar hakkında da zaman gelir konuşuruz yine. Yine bir prova neden olmasın. Efsane türünün özelliklerine baktığımız zamansa söylence olarak anıldığını bilelim. Efsane yerine söylence dendiğini bilelim, bu bir. İkincisi, genellikle böyle çevrede gördüklerini eskiden ya da herhangi bir doğa olayını anlamlandırmaya çalıştıklarını söylemeden edemeyiz. Sözlü kültürün bir parçası eyvallah. Kuşaktan kuşağa aktarılmaları eyvallah. Farklı yörelerde ve dönemlerde farklı varyantlarının yani farklı versiyonlarının olması eyvallah.
Üslup kaygısından uzak kısa anlatılardır. Evet, efsaneler biraz daha kısadır. Olağanüstü kişilere yer verilir mi? Evet, o da cepte kalsın. Evet, olağanüstü kişiler yine burada fazlaca yer alacak. İşte bir Kız Kulesi efsanesi var. Neden yapıldığına dair burada bilgi aktarılmış. Çok ihtiyacımız var mı? Yok. Kısacık nedir ne değildir? Ana hatlarını vermiş olduk. Bir de örnek vermişiz orada. Hiç de okuyup zamanınızı çalmayayım. Gerek yok. Siz bir göz atarsınız, iyice aklınıza kazırsınız hocam. Peki destan efsane tamam. İsim tamlamaları tamam. İslamiyet öncesi işte divan şiiri, halk şiiri onlar da tamam. Her şey tamam hocam. İçiniz rahat olsun. Yeterli mi? Fazla bile. Bir de cumartesi günü attığım, geçtiğimiz cumartesi attığım provaya bakın arkadaşlar. Tamamdır. Hafta içerisinde ben yine prova atmaya devam edeceğim. Çünkü herkesin yazılı tarihleri farklı olabiliyor. İşte cumartesi attığım, pazartesi bugünkü sınava girenler varsa onların işine yaradı. E hocam benim sınavıma daha cuma günü zaman var ya da bir sonraki hafta falan diyenler olabiliyor. O yüzden herkese hitap etmek adına bol bol video inşallah gelecek. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı hiç unutmayın. E yorum yapın ki biz de onlara göre ne yapalım? Yeni videolar hazırlayalım. Haydi yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz.